Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyin ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilini açın ki, böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmayın. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum. Rüyada nar görmek, genellikle hayra ve olumlu gelişmelere tabir olunur. Bekar bir kişi için hayırlı bir evliliğe, evli bir kişi içinse evlat sahibi olmaya veya bolluk ve bereketli günlere delalet eder. Narın kırmızı taneleri, ele geçecek altına, beyaz taneleri ise gümüş kazanca işaret eder. Eğer rüya, nar mevsiminde görülmüşse, bu rüya kişinin helal kazançla elde edeceği mal ve mülke yorumlanır. Ancak mevsimi dışında görülen nar, rüya sahibinin haksız kazanç sağlayacağı veya eline haram para geçebileceği anlamına gelir. Rüyada nar gören bir erkek için, eşinin güzel ve hayırlı bir kişi olacağına tabir olunur. Nar sağlam ve bütünse, bekar bir kadınla evlilik, çatlamış veya bölünmüş bir nar ise, dul bir kadınla evlilik ihtimalini işaret eder. Rüyada nar yemek, genellikle bolluk, bereket ve kazanca delalet eder. Eğer kişi rüyasında ekşi nar yediğini görürse ve gerçek hayatta ekşi tatları seviyorsa, bu rüya, kişinin mal varlığını artıracağına, işlerinin yolunda gideceğine ve zenginleşeceğine tabir olunur. Ancak, ekşi tatları sevmeyen biri için bu rüya, üzüntü ya da sıkıntıya yorumlanabilir. Nar kabuğu yemek ise sağlıkla ilişkilendirilir ve hastalıktan kurtulmaya, şifa bulmaya işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin zorlukları aşarak huzura ereceğini vurgular. Rüyada nar ağacı görmek, genellikle hayırlı bir rüya olarak tabir edilir. Bu rüya, zengin, cömert ve yardımsever bir kişiden gelecek destek ve iyiliğe işaret eder. Eğer nar ağacındaki narların olgun olduğunu ve topladığınızı görüyorsanız, bu durum sağlık sorunlarının sona ereceğine, maddi sıkıntıların giderileceğine ve hayatınızda huzurlu, mutlu bir döneme gireceğinize delalet eder. Ancak, topladığınız narların ham ve olgunlaşmamış olduğunu görmek, sağlık problemleri, mali zorluklar ve zor günlerle karşılaşabileceğinize yorumlanır. Rüyada nar ağacını kesmek ise olumsuz bir anlam taşır. Bu rüya, sıkıntılı ve mutsuz bir dönem yaşayacağınıza ve bu sorunları çözmekte güçlük çekeceğinize işaret eder. Bu tür rüyalar, dikkatli adımlar atmanız ve çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinize özen göstermeniz gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada nar suyu içmek, bereket ve bollukla ilişkilendirilir. Bu rüya, kişinin kazancının artacağına, paranın adeta su gibi akacağına ve maddi açıdan büyük bir rahatlama yaşayacağını işaret eder.
Nar suyunun tatlı olması, kazancın helal ve bereketli olacağına delalet ederken, ekşi olması, kazançla birlikte gelebilecek bazı küçük zorlukları simgeleyebilir. Genel anlamda nar suyu içmek, zenginlik ve refaha tabir olunur. Rüyada nar suyu sıkmak, kazanç ve bereketin kolayca elde edileceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin çabalarının ve emeklerinin karşılığını hızlı bir şekilde alacağına delalet eder. Nar suyu sıkmak, özellikle maddi açıdan rahatlama ve gelirde artış anlamına gelir. Ayrıca, rüyayı gören kişinin çevresindeki insanlardan destek göreceği, işlerindeki verimin artacağı ve hayatında pozitif değişimler olacağına tabir olunur. Bu rüya, aynı zamanda kişinin şansının açılacağı ve gelecekteki adımlarının ona büyük fayda sağlayacağını işaret eder. Rüyada nar çiçeği görmek, genellikle yeni başlangıçlara, umut dolu gelişmelere ve olumlu değişimlere işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında taze ve güzel bir dönemin başladığını, çok yakında mutlu ve huzurlu bir süreç geçireceğini simgeler. Nar çiçeği, aynı zamanda sevgi, aşk ve bağlılıkla da ilişkilendirilir. Rüyayı gören kişi, hayatında değerli ve özel bir ilişkiler kuracak, kişisel ya da profesyonel alanda yenilikler yaşayacaktır. Çiçeklerin sağlıklı ve güzel olduğunu görmek, gelecekteki başarıların habercisidir. Rüyada nar ayıkladığını görmek, kişinin büyük bir fırsat yakalayacağına ve bu fırsatı doğru şekilde değerlendirirse maddi açıdan güçlü bir konuma gelebileceğini işaret eder. Bu rüya, sabırla çalışarak ve emek vererek elde edilecek kazanç ve başarıya tabir olunur. Aynı zamanda, rüyayı gören kişinin disiplinli ve dikkatli davranarak yaşamında olumlu değişimler yapabileceğini gösterir. Bu rüya, hem maddi hem manevi anlamda kısmet ve bereketi simgeler. Rüyada nar satın almak, kişinin yakın çevresiyle ortak bir karar alacağına ve birlikte hareket edeceğini işaret eder. Bu rüya, aile veya dostlar arasında yapılacak bir işbirliği ya da planlı bir yolculuğa delalet eder. Ayrıca, nar satın almak, kişinin hayatında önemli bir adım atacağına ve bu adımın çevresiyle uyum içinde gerçekleşeceğine yorulur. Birlikte çıkılacak bu yol ya da gerçekleştirilecek proje, huzur ve mutluluk getirebilir. Rüyada tatlı nar yemek, kişinin hayatına bolluk, bereket ve mutluluk getirecek olaylara işaret eder. Bu rüya, zengin ve hayırlı bir kişiyle tanışmaya ve bu tanışmanın evlilikle sonuçlanmasına yorulur. Rüya sahibinin, huzurlu bir aile hayatına kavuşacağına, sıkıntılarının sona ereceğine ve gelecekte güzel günler yaşayacağına tabir olunur. Ayrıca, alınacak önemli bir kararın ardından çocuk sahibi olma gibi sevindirici bir gelişmenin de yaşanacağına delalet eder.
Rüyada nar bahçesi görmek, genellikle bolluk, bereket ve mutluluğa işaret eder. Bu rüya, kişinin yaşamında huzurlu ve kazançlı bir dönemin başlayacağına, emeklerinin karşılığını alacağına delalet eder. Nar bahçesi, kişinin çevresinde olumlu gelişmelerin ve desteklerin olacağını gösterir. Aynı zamanda aile içindeki birlik ve beraberliği simgeler, ilişkilerin güçleneceği, huzurlu bir ortamın oluşacağı anlamına gelir. Eğer bahçedeki narlar olgunlaşmış ve verimli ise, bu rüya maddi anlamda rahatlık, sağlıklı bir yaşam ve mutlu günler anlamına gelir. Rüyada nar ağacı dikmek, geleceğe yönelik planlar ve yatırımlar yapmayı işaret eder. Bu rüya, kişinin hayatında önemli bir başlangıcın, yeni bir dönemin habercisi olabilir. Nar ağacı dikmek, kişinin uzun vadede kazanç sağlayacak, meyve verecek işler için temeller atacağına delalet eder. Aynı zamanda, kişi bu süreçte sabırlı ve emek vererek başarıya ulaşacaktır. Rüya, aileye yeni bir birey katılması, iş yerinde terfi veya maddi açıdan yeni fırsatlar elde edilmesi gibi olumlu gelişmeleri simgeler. Bu rüya, kişiye gelecekte daha iyi şartlar ve huzurlu bir yaşam vaat eder. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.